İki gün sonra yani Çanakkale Zaferi'nin 100. yıl dönümünde 100 ülkede aynı anda bir film gösterime girecek. Başrollerinden birinde de şu an gördüğünüz kırmızı uçak var. Adı Son Mektup ve tabii ki 18 Mart Zaferi'ni anlatıyor. 20 milyon liralık bütçesiyle Türk sinemasının en pahalı yapımı olan film için 7 yıllık bir çalışma yürütülmüş. Aslında sadık kalınarak yeniden gemi, uçak, top yapılmış. Bugün Son Mektup ekibi gala heyecanı yaşıyor. Filmin yönetmeni Özhan Eren'le başrol oyuncuları Tansel Öngel ve Nesrin Cavadzade galadan her şeye konuk oluyorlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Özhan Bey, yanınızda bir de küçük oyuncu görüyorum. Onu da tanıtır mısınız? Ben onu almadım çünkü.
Evet, doğrudur. Ali Eren. Filmimizin 3 tane genç delikanlısından biri. Bir hanım kız var, 2 tane de genç delikanlımız var filmde.
Peki, kendisine de hoş geldin diyoruz yayına. Filmi siz biraz anlatır mısınız? Çünkü aslında siz yalnızca yönetmeni değilsiniz, filmin yapımcısısınız. Senaryo da size ait galiba. İçinde teknolojik olarak az önce gösterdiğimiz uçak ve başka şeylerin de mimarlarındansınız. Biraz bu vesileyle hem kendinizi de anlatmış olacaksınız diye tahmin ediyorum.
Tabii şimdi Çanakkale Harbi tabii ki bir sinema filmiyle, hatta inanın iyi kötü harp tarihini bilen biri olarak söylüyorum bunu. 100 tane bile anlatmaya kalksak o kadar sinema filmi yaparız. Biz tarihsel altyapı olarak, tarihsel dönem olarak Deniz Harbi 18 Mart'taki zaferimizi odaklayan bir hikayenin üzerine kurguladık filmimizi. Biraz önce gösterdiğiniz uçak da 18 Mart sabah çok erken saatlerde Limni açıklarında yaptığı keşifle bir yerde 18 Mart zaferinin, büyük zaferin ilk işaretçisiydi. Çünkü o uçağın yaptığı keşifle düşman donanmasının çok büyük bir, çok kalabalık bir halde geldiğini bizim birliklerimize bildirdi. Eğer bu olmasaydı belki de çok ani bir baskına da uğrayabilirlerdi birliklerimiz. Doğrusu biraz da tayyarecilerimiz Birinci Dünya Harbi yıllarında çok da bildiğimiz, dile getirdiğimiz kahramanlarımızdan değiller. Biraz da o sebeple onların gözünden daha yukarıdan, daha kuş bakışı bakarak Çanakkale'nin yani bir damlasını anlatmaya çalıştık.
Bu gece de işte İstanbul'da özel gösterimimiz var. Umarım başarılı olmuşuzdur.
Tansel Öngel'e ve Nesrin Cavadzade'ye hemen dönüp sormak istiyorum. Nesrin Hanım, nasıl bir film, nasıl bir rolde oynuyorsunuz burada ve tarihi bir ana da denk geldi bir yandan. Bütün bunlar nasıl bir his oluşturuyor sizde?
Ben Nihal Hemşire'yi oynuyorum. Nihal Hemşire 24 yaşında, bütün ailesini Balkan Savaşı'nda yitirmiş genç bir hemşire ve gönüllü olarak Çanakkale Savaşı'na katılıyor. Ve savaşın o zorlu koşullarında tıpkı kendisi gibi bütün ailesini yitirmiş bir çocukla karşılaşıyor, Fuat adında. Nihal Hemşire'nin öyküsü o çocuğu sahiplenmekle başlıyor. Ve bir noktada da Tansel Bey'in oynadığı Salih Yüzbaşı'yla yolları kesişiyor. Ben çok heyecanlıyım. Yaklaşık 20 dakika sonra, değil mi? 20 dakikamız kaldı galiba. 20 dakika sonra filmi ilk defa izliyor olacağım. Çok emek verilmiş bir iş. Çekimlerimiz çok uzun sürdü. Ve bütün bu yoğun ve yorucu maratonun sonuna geldik işte. Son derece heyecanlıyım. Umarım seyirci de sever, beğenir. Umarım kalplerine dokunabiliriz. Böyle.
Peki Tansel Öngel, siz bir havacıyı canlandırıyorsunuz ve galiba ilk savaş pilotlarından biri oluyorsunuz Türklerin, değil mi? Biraz o rolü anlatır mısınız?
Evet, Tayyareci Yüzbaşı Salih Ekrem. Tayyareci Yüzbaşı Salih Ekrem'i canlandırıyorum. Çok büyük bir gurur. O dönemde çok az pilotumuz var. Zaten Hava Harp Kuvvetleri diye bir şey, pardon, tabii Hava Harp Kuvvetleri diye bir şey söz konusu değil. Karacı subaylardan, motor bilenlerden seçilip Almanya'ya gönderiliyor. O dönemde müttefikimiz Almanya. Almanya'da eğitim alıp daha sonra sınırlı sayıdaki uçaklarımızın başına geçiyorlar. Çok büyük bir gurur böyle bir insanı oynamış olmak. Çok heyecanlıyız çünkü 12-13 haftalık bir çekim süreci daha öncesinde işte Özhan Bey'in çok uzun yıllar hazırlandığı bir projeydi. Biz de 2014 yılının ilkbaharından itibaren çalışmaya başladık ve bu gece sonucu hep beraber izleyeceğiz. O yüzden heyecan dorukta.
Özhan Bey, siz daha önce de 120 filminin yapımcılığını yapmıştınız. Bu filme de uzun yıllardır hazırlanıyorsunuz. Şimdi bu az önce maketini gösterdiğimiz uçağı ürettiğiniz film için, peki uçurdunuz mu aynı zamanda onu?
Evet.
Mirgün Bey bir tek uçmuyor, siz de onu <laughs> sordunuz ama inanın yani yabancı mühendislere de zaman zaman gösterdik neler yaptıklarımızı. Onların yorumu işte Londra'da Harp Müzesi'ne koysalar gezmeye gelenlerin hiçbiri yadırgamazlar. O dönemden kalma bir harp uçağı derler. Bunda tabii tamamen kendi mühendis arkadaşlarımızın, ben de esasen askeri mühendis kökenliyim ve tabii ki sanat yönetmenimizin, çok geniş ekibinin, inanın çok büyük emekleri var. İnşallah zaten sadece bu filmde de olmayacak bu. Biz 4 tane uçak yaptırdık. Onlar Çanakkale'de bataryalarda sergilenecek ve inşallah bizden sonra bu tarz filmler yapmak isteyen arkadaşlara da, sinemacı arkadaşlara da bir altyapı oluşturmada küçük bir katkımız olmuş olur. Çünkü bu tarz şeylerde maalesef bizim eskimiz yok. Yani müzelerde bile bu uçaklardan yok. Yani gemilerden 1960 öncesi harp gemimiz yok. Nusrat bile orijinali değil maalesef. Tabii ki bunlar çok iç acıtıcı şeyler ama bir taraftan da yeniden toparlanmaya başlamak lazım. İnşallah bizim tayyarelerimiz de bu Türk sinemasının ciddi altyapı adımlarından bir tanesi olur.
Şimdi aslına bakılırsa bu film sizin bir yandan da ne kadar çok alanda iş yaptığınızın tekrar bir göstergesi oldu. Yani siz aslında bir harita mühendisisiniz ama aynı zamanda bir müzisyensiniz. Türkü albümünüz de var. Yapımcılık yapmıştınız, şimdi yönetmenlik de yaptınız. Şimdi top, tank gibi film malzemelerinin üretiminde de öncülük etmiş oldunuz. Ama sizin bir yönünüz daha var. Onu da bilmesi gerekiyor belki izleyenlerin, bilmeyenlerin en azından. Geçen seçimlerde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kullandığı ve televizyonlarda, miting meydanlarında o kadar çok çaldı ki herkesin de diline dolandığı ve çok yakından bildiği şarkının da, seçim şarkısının da yazarısınız. Aynı isimli şarkının. Bu seçimlerde de böyle bir çalışmanız olacak mı acaba?
Doğrusu böyle bir gecede konuşmayı aklımdan geçirmediğim tek konu uçakların uçmamasının üzerine bir gol de buradan <laughs> yedim galiba Mirgün Bey.
Gol diye bakmayın, hayır. Siz o kadar ilginç bir sanat insanısınız ki.
İzin verirseniz bu gece siyasetin dışında kalalım.
Yok, gerçekten çok ilginç bir kişiliksiniz. Ben aslında sizi burada stüdyoda ağırlamak istiyordum ama takviminiz çok sıkışık ve araya böyle mesafe girdi. Bundan da bahsetmeden geçmek istemedim doğrusu. En azından siz cevap vermeseniz bile bu yönünüzü izleyicilerin bilmesi gerektiğini düşündüm. O yüzden bu soruyu sordum size. Yoksa filmi gölgelemek için değil.
Ben izin verirseniz sadece şunu söylemek isterim. Yakın tarihe çok önem veren, işte arada eli erdiğince de sanatla uğraşan biriyim. Aynı yoldan geçmişiz biz cümlesi büyük göçlerle Anadolu'ya sürülmüş bir dönemin dedelerinin, ki onlardan bir tanesi de benim dedemdir. Biraz memleketimizin kıymetini bilmeyi, biraz birbirimizin kıymetini bilmeyi elimden geldiğince ve inanın dua niyetine yaptığım bir şarkıdır. İnşallah her ne çalışmam varsa Kara Tren'den başlayarak işte son mektuba kadar memleketimizde hepimizin ortak duygusuyla, ortak şuuruyla, ortak gönlüyle ilgili neticeler verir. Memnuniyetle müsait olduğunuz bir zaman stüdyoda istediğiniz hangi başlık varsa o konuda da ayrıca sohbet etmekten zevk alırım.
Çok teşekkür ederim. Dakikalar kaldı galanıza. Hem oyunculara, Tansel Öngel'e, Nesin Cavadzade ve Ali Eren'e, hem de Özhan Eren, size çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Evet.
İyi bir gala olmasını, sonrasında da filmin çok kişiye ulaşmasını diliyoruz. Ve istisnai olarak da çarşamba günü gösterime girecek. Yani cuma gününü beklemeyecek ve 18 Mart'ın yıl dönümünde sinemalarda olacak.
Evet.
Bu bilgiyi de paylaşalım.
Evet.
Çok sağ olun. Bir reklam arası vereceğiz. Sonra yine birlikte olacağız.